Çalışmama kararı alma hakkı bütün işçilerde var. Ben grev yapıyorum, çalışmıyorum diyebilirsiniz. Sendika böyle bir karar alabilir. Siz de ona uyabilir ya da uymayabilirsiniz. Yani e, sendika üyeliği gönüllü bir üyeliktir. E, o gönüllü üyelik çerçevesinde sendika grev kararı aldığı zaman o greve katılıp katılmama hakkı e, özgürce kullanacağınız bir haktır. Kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz. Eğer ben grev hakkımı kullanıyorum, çalışmayacağım derseniz o an itibariyle maaşınız duruyor, e, sigorta ödemeniz duruyor e, ve artık çalışmadığınız için evinize gidiyorsunuz. İş yerini terk ediyorsunuz. Grevle ilgili böyle bir şey var. İş yerini de terk etmeniz gerekiyor. Hukuken durum budur. Ve bu arada greve katılmama kararı almış çalışanlara da saygı göstermeniz gerekiyor. Yani onlara da karışamazsınız, müdahale edemezsiniz, baskı koyamazsınız, atmakla tehdit edemezsiniz. Onlar ben çalışacağım, işimi yapacağım, çöp toplayacağım dediği zaman hayır bunu yapamazsın diyemezsiniz. Bunların hiçbiri hukuki değil. Hatta çalışmak isteyen, işini yapmak isteyene engel olursanız bu bir suçtur. Suçtur. Bununla ilgili hukuki sonuç işini kaybetmeye kadar gidebilir. Ne yazık ki bir süredir bizim bu yaşadığımız süreçle birlikte iyice ortaya çıktı ki burada bir hata yapıyor. Hem çalışanlarımız, hem sendikalar, hem de toplumumuz bunu yanlış değerlendiriyor. İnsanların greve katılma hakkı var ama katılmama hakkı olduğunu da herkesin kabul etmesi lazım. Ama herhangi bir sendikanın greve katılmayanları ben sendikadan atacağım deme hakkı yok. Böyle bir şey yapamaz. Bu hukuksuz bir eylem olur. Sendika kimsenin babasının çiftliği değildir. Canlarının istemediğini oradan atamazlar. Yasalarla sendikal haklar teminat altındadır. Dolayısıyla yasaya uygun olmayan bir şekilde çalışanı sendikadan atarım ya da onu haklardan mahrum ederim diyen varsa bilsin ki o olay hukuk zemininde e, görüşüldüğünde, yani yargıya gittiğinde e, çalışanın yanında sonuç çıkar. Karar öyle çıkar. Ancak bu grev kararı alındığından beri Genel İş Sendikası'nın şube yöneticileri ve e, Genel İş'in Ege Bölge Başkanı açıkça ve aleni olarak çalışanları sürekli tehdit ediyorlar. Sürekli tehdit ediyorlar. Sizler yürüyüşlerde, toplantılarda insanları görünce diyorsunuz ki gönülden bir katılım var. Ama bize gelen bilgiler tam olarak öyle değil. Çalışanlar şunu söylüyorlar. Neredeyse iki saatte bir, üç saatte bir yoklama alınıyor. İmzalarımız alınıyor. Sizi sendikal haklardan mahrum bırakırız diye tehdit ediliyoruz. Greve katılmazsanız sizi sendikadan atarız diye tehdit ediliyorsunuz. Tehdit ediliyoruz. O nedenle alana gitmek zorunda kalıyoruz. Orada o görüntüyü vermek zorunda kalıyoruz. Bunu söyleyen çok ama çok sayıda çalışanımız var. Üzüntüyle söylüyorum bunu. Ve kötü bir diğer alışkanlık, bunu hak gibi görüyorlar. Çalışanın işini yapmasına engel oluyor. Nasıl yapıyorlar? Birkaç gün önce, iki ya da üç gün önce o fotoğraf aklımda gitmedi. Ee, Park Bahçeler Şantiyesi'nin girişine bir şube başkanı bir sandalye koydu. Yolun tam ortasına geçişi engelledi. Bir başka sandalye koydu, oraya da oturdu. Bir başka sendika kıyafeti giymiş bir kişi de diğer tarafta bildiğiniz girişi kapattılar, yolu kapattılar. Biraz önce belediye başkanı arkadaşlarımızdan bazıları ilçelerinde yapılmak istenen çalışmalara yol kapatarak, arabaların anahtarları alınıp gidilerek engel olunduğunu anlattılar. Engel olunduğunu anlattılar. Yani dün akşam bana yönelik olan o muamelenin de açıklaması onlarca şuydu. Bu çöpleri toplayamazsınız dediler bana. Neden dedim? E, bu bizim ekmeğimizle oynamaktır dediler. İyi de dedim, bu çöpler halkın sağlığıyla oynamak değil mi? Halkın sağlığıyla oynamak değil mi bunlar? Ben belediye başkanı olarak bu çöplerin toplanması için kendim buraya bir e, çaba göstermeye geldim. Grev yapıyorum diyen hiçbir e, çalışanımızı oraya çağırmadım. Herhangi bir kimseyi hiçbir şey yapmaya zorlamadım. Grevde olmayan birkaç arkadaşımızla beraber o görüntü ortadan kalksın diye biz çalışmaya başladık. Ama duyulunca önce çevredeki esnaftan, sonra belediyemizin çalışanlarından, meclis üyelerimizden ama nihayetinde ilçe belediye başkanlarımızdan gelen destekle e, konu büyüdü.
Ee, ama şunu da gördük. Halk, İzmir halkı, aslında Türkiye'nin neredeyse tamamı bu olayda haklılığımızı anlamış durumda. O nedenle yaptığımızı onayladılar, destek oldular. Konuşmanın şurasında tekrar herkese şunu hatırlatmak isterim. Bakın, dün de, bugün de, ondan önceki günde, yarın da her zaman görüşme masamız açık arkadaşlar. Arkadaşlarımız her türlü görüşme talebine karşılık veriyorlar. Olumlu olarak biz geliyoruz diyorlar ve buluşuyorlar, görüşüyorlar. Dün de görüşüldü. Evvelsi gün de görüşüldü. Biz tekrar tekrar altı aydır anlattığımız şeyi anlattık. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şu anda teklif olarak masaya koyduğu rakamlar Türkiye'de belediye çalışanlarına verilmiş en yüksek rakamlardır. Bu rakam Genel İş'in imzaladığı hiçbir sözleşmede geçilmiş değildir. Türkiye'de İzmir'in ilçe belediyeleri veya da diğer büyükşehir belediyeleri dahil hiçbir yerde daha yüksek bir rakam teklif edilmemiştir ve böyle bir şey yoktur. Buna rağmen eşit işe eşit ücret söylemiyle ölçü aldıkları, referans aldıkları tek şey, size yaptığımız basın toplantısında anlattığım şey, ben göreve gelmeden önce, önceki belediye başkanının diğer sendikayla imzalamış olduğu bir sözleşmede yaptığı ölçüsüz artıştır. Onu gerekçe göstererek biz de o ücretten isteriz diyerek talepte bulunuyorlar. Toplantıda söylemiştim, tekrar ifade ediyorum. Çalışanlarımız, onların hakları bizim garantimiz, teminatımız altında. Onların haklarını en üst düzeyde vermek bizi sadece mutlu eder. Ama şu anda yirmi üç bin kişiyi kapsayan böyle bir toplu iş sözleşmesinde eğer biz o rakamları verirsek bunu İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin kaldırması mümkün değil. Böyle bir ihtimal yok. Dolayısıyla bizden yapamayacağımız bir şey istiyorlar. Aradaki bu farkın mümkün olan en kısa zamanda düzeltileceğini defalarca kendilerine söyledim. Bunun nasıl yoldan yapılacağını da defalarca izah ettim. Ve yine bu noktada biraz önce toplantıda arkadaşlarımıza anlattım. Konuşmadıkları, Böyle bir sürü konu var. Açıklamadıkları ya da yalan söyledikleri. Onlardan biri de şu. Ben göreve geldikten sonra geçen Ağustos ayında bu aradaki farkı kapatalım diye, bu aradaki farkı kapatalım diye toplu iş sözleşmesinde olmadığı halde yüzde yedilik bir artış yaptık biz. Geçen Ağustos ayına gidin, o ayda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin genel iş şubeleriyle yüzde yedilik bir artış imzaladığını, bunun toplu iş sözleşmesinde olmadığı halde ek bir ücret olarak verildiğini göreceksiniz. Bunun nedeni şuydu, diğer sendikayla e, genel işin üyeleri arasındaki fark kapansın, bunu amaçladık. Ama onu yaparken de şunu da söylemiştik. Bu yüzde yedilik artışı önümüzdeki yılın artışına da sayın dedik. Bunu da söyledik. Yani normalde şu anda masada ilk altı ay için, ilk altı ay için önerilen yüzde otuzluk artış aslında bu yüzde yedi ile birlikte yüzde otuz yedi, yüzde otuz sekiz oranla tekabül ediyor. Memur maaş artışlarında yüzde on bir, asgari ücrette yüzde otuz, emekli maaşlarını biliyorsunuz. Türkiye'de daha bugün iki tane Büyükşehir Belediye Başkanımız aradı. Onlara özellikle sordum. Ne ücretler veriyorsunuz dediğimde bu rakamların en az yirmi yirmi beş bin lira altında bizim önerdiğimiz en az rakamlar olduğunu duydum. Bir kez daha anladım ki gerçekten çok iyi bir teklif veriyoruz. Aksini söyleyen varsa, iddia eden varsa buyursun ispat etsin. Türkiye'de en iyi teklifi vermiş durumdayız. Sadece benden önceki belediye başkanının İzmir Büyükşehir'de diğer şirkette imzaladığı şey dışında. Bizim görüşmeler açısından, uzlaşma açısından kapımız açık. Verebildiğimiz en iyi teklifi verdik. Bundan ötesine gitmemizin adı sorumsuzluk olur. Bu şu anlama gelir. İzmir halkına hizmet etmemek anlamına gelir. Belediyeyi ödeyemeyeceği borçlar altına sokmak anlamına gelir. Daha büyük sigorta sokmak anlamına gelir. Bunun tamiri maalesef kısa zamanda olmaz. Bu dönemde insanlarımızın yaşayacağı mağduriyet bizim siyasi olarak da büyük bir ayıbımız ve utancımız haline gelir. O nedenle bütçemize göre hareket etmek, akıl ve mantık çerçevesinde hareket etmek zorundayız. Başka türlüsü mümkün değil olmaz. Sendikanın bunu anlaması gerekiyor. Çalışanların üzerine baskı kurmayı bırakıp bizimle uzlaşmak, ne bilgiye ihtiyaç varsa onu tekrar tekrar dinlemek kaydıyla bize gelmesi gerekiyor. Ama üzülerek izliyorum. Bugün sabahtan beri çıkan haberlerden, yapılan paylaşımlardan, sözlerden bu maalesef birilerinin siyaset, siyasi fırsatçılığı e, konusuna dönüşmüş durumda.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni ve beni sendikal haklara karşı olan, işçi haklarına karşı olan insanlar gibi göstermeye çalışıyorlar. Çok büyük ayıptır bu. Siz Türkiye'nin diğer seksen ilini görmeyeceksiniz. Hatta İzmir'de Cumhuriyet Halk Partili olmayan diğer belediyelerde olan biteni görmeyeceksiniz. Onlarla ilgili hiçbir mücadele ve çaba içerisinde olmayacaksınız. Türkiye'nin genel ekonomisiyle ilgili, belediyelerimize yapılan baskılarla ilgili konuları hiç kale almayacaksınız. Onlar sizin için önemli olmayacak. Bir günde beş tane Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanının tutuklanmış olması, sadece İstanbul'da sekiz ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın tutuklu olarak şu anda cezaevinde olmasını önemsemeyeceksiniz. Türkiye'de herkesin umudu olmuş durumda olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi gibi yıllardır yönettiği İzmir'de, üstelik sadece Cumhuriyet Halk Partisi burayı yönettiği için yapılanabildiğiniz, örgütlenebildiğiniz İzmir'de hedef olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyeyi hedef alacaksınız. Bunun hiçbir vicdan tarafınca kabul edilmesi mümkün değil. Halka yalan söylemesinler. Onlar ve bunu siyaset fırsatçılığına dönüştürme çabasında için, çabası içinde olanlara sesleniyorum. İzmir dışında bu ülkede seksen şehir var. Oralarda sadece işçiler değil, işçiler de o durumda ama milyonlarca, on milyonlarca haksızlığa uğramış insan var. İzmir'de belediyeler dışında da çalışılan bir sürü kurum var, şirket var, memurlar da var. Profesörler biz bu kadar maaş almıyoruz diyorlar. Doktorlar, öğretmenler, polisler, memurlar biz bu kadar maaş almıyoruz diyorlar. Emekliler aldıkları maaşla hiçbir şey halledemez durumdalar. Ve İzmir Büyükşehir Belediyesi böyle bir ortamda şu son bayramda yaptığı gibi insanlarımıza sosyal destekler sağlamak için de mücadele ediyor. Bir kamu kaynağı kullanıyor Büyükşehir Belediyesi ya da belediyeler. Kamu kaynağı nereden geliyor? Halkın vergilerinden geliyor. Kim olursa olsun, hangi kesimden olursa olsun, hepsinin vergileri toplanıyor ve oradan belediyelere pay veriliyor. Belediyenin kasasına ne para giriyorsa halkın parası o geliyor. Peki bu halkın parasını kullanırken Çalışanlarımıza yüksek ücretler verelim, eyvallah. Diğerlerine yapmayalım mı hizmetlerimizi? Bütçe yetmediği zaman nereden feragat edileceğini düşünüyorsunuz? O arkadaşlara soruyorum, siyaset fırsatçılarına soruyorum. Bunun cevabını vermeden sendikal hak savunuculuğu yapıyor gibi konuşmasınlar. Samimi değiller. Fırsatçı durumundalar sadece. Sorun çıktı, ortada duyguları istismar edilecek bir insan grubu var. Onları yalanlarla istismar etmeye, kandırmaya, kışkırtmaya çalışıyorlar. Sendika yöneticileri yalan söylüyorlar. Çok fazla yalan söylediler, yalan söylemeye devam ediyorlar. Ama yalan söyleyerek uzlaşmaya varılmaz. Bize ücretlerimizi açıklıyorsunuz, bizi zor durumda bırakıyorsunuz diyorlar. Ama kendileri basına bordro paylaşıyorlar. Bulabildikleri en düşük rakamlı bordroları paylaşıyorlar. Ama belediyede ortalama olarak kim hangi grupta ve ortalama hangi ücreti alıyor diye bordro örneklerini paylaşsak, inanın onun ne kadar büyük bir yalan olduğunu herkes görecek. Ama bizim derdimiz işçimizi insanlarla karşı karşıya getirmek olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Bizim işçimizle çalışanımızla hiçbir sorunumuz yok. Hizmetlerimizi onlarla yapıyoruz. Ama şunu unutmasınlar, burası bir fabrika değil. Burası bir mal üretip de satıp kâr eden, o kârı sonra çalışanlarla paylaştıracak bir kurum değil. Geliri sabit, vatandaşın vergisinden belediyeye düşen pay. Ama hizmet edeceği insanlar bütün İzmir halkı, dört buçuk milyon insan. Bunların sadece birisini, bir grubunu memnun etmek olamaz mı? Tamamına hizmet götürmemiz lazım. Ve sizlerin de çok iyi bildiği gibi ülkenin ekonomik sıkıntılarının olduğu dönemde okuluna da, camisine de, mahallesine de, yoluna da, köyüne de, her yerine içme suyundan kanalizasyonuna, temizliğinden ilaçlama hizmetine, yol yapımında sosyal hizmetlerine bir sürü konuda hizmet götürüyoruz. İzmir'in otuz ilçesine hizmet götürüyoruz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bu hizmetlerden alıkoymayı isteyemezsiniz. Bize böyle bir şey öneremezsiniz. Biz bu hizmetleri yapmak zorundayız. Onun için o bütçemizi doğru şekilde kullanmak zorundayız. Bu anlayış sendikal haklara karşı çıkmak olarak değerlendirilebilir mi?
Bu anlayışa birileri işçi düşmanlığı diyor. Lanet olsun onlara. Bunun adı işçi düşmanlığı olabilir mi? Biz işçiye dost, esnafa düşman, bilmem e, turizmciye arkadaş, e, köylüye e, yabancı olabilir miyiz? Bu şehrin ve bu ülkenin bütün insanlarına hizmet etmek için kendi görevimiz çerçevesinde üzerimize ne düşüyorsa onu yapacağız. Çalışanlarımızın hakkını da zamanında ödemekle ilgili üzerimize düşeni yapacağız. Ama bu bütçeyi öyle yönetmeliyiz ki üzerimize düşen hizmeti otuz ilçede, bin iki yüz doksan altı mahallede, altı yüz köyde yerine getirebilir. Başka türlüsü adaletsizliktir. Böyle bir ortamda Türkiye'nin bu kadar e, siyasi ve ekonomik olarak kriz yaşadığı, buhran yaşadığı bir ortamda İzmir gibi bir şehirde Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üzerinden siyaset fırsatçılığı yapanlar bugüne kadar olduğu gibi halkı ikna edememeye devam edecekler ve küçük bir azınlık olarak kalmaya devam edecekler. Ama biz iktidara talibiz. Biz bu ülkede iktidara talibiz. Bu ülkeyi yönetmek istiyoruz. Onun için adaletimizi, onun için dengemizi, onun için ahlakımızı hem bugün toplu iş sözleşmesi masasında hem de kalktığımız zaman sokakta çöpü toplarken göstereceğiz arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerden, belediye başkanlarından, meclis üyelerinden, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünden kimse başka bir şey beklemesin. Ama lütfen rica ediyorum vatandaşlarımızdan, bu işçileri kışkırtmaya çalışanları, işçilerin hakları konusunda duyarlı olan yurttaşlarımızı kışkırtmaya çalışanlara dikkat etsinler. Onlara şu soruyu mutlaka sorsunlar. Neden İzmir? Neden İzmir? Neden C H P'li belediye? Neden? Bu ülkede bunca adaletsizlik, bunca yanlış, bunca haksızlık varken her yerde susmuş, tut yemiş bülbül gibisiniz. Ufak, küçük cılız eylemler dışında hiçbir şeyinizi gören yok. Ama böyle bir durumda sokakları çöpe boğmak, toplu ulaşımı aksatmak, elinden geleni ardına koymamak, üstelik çalışmak isteyen işçinin üzerinde tehditle baskı kurmak, onları sendikal haklardan mahrum bırakmakla ilgili tehdit etmek kimin yaptığı şey, amaçları nedir? Bu kime hizmet eden bir tutumdur? Lütfen dikkat etsinler. Benim beş yüz bin oyum var. Ben onu Hamza Dağ'a verseydim sen seçilemezdin diyorlar.
Bunların bu söylemlerinden bile işçiye nasıl baktıkları ortadadır. E dün akşam şube başkanı gelip bana orada sen bu çöpü toplayamazsın dediğinde toplarım. Sen grev yapıyorsun, ben senin grevine saygılıyım, evine gidebilirsin. İşine, yani şeye bakabilirsin kendi hayatına. Sen çalışmama kararı aldın, ben buna saygı gösteriyorum. Çalışmayan, grev yapıyor diyen hiç kimseye bizim hiçbir baskımız yok. Gelin zorla çalışın dediğimiz hiç kimse yok. Ama çalışmak isteyene engel olamazsın. Hele hele çöp toplamaya zorunda hissetmiş, şehrinin o durumda olmasını kabullenememiş bir belediye başkanına engel olma hadsizliğini gösteremez. Bir de üzerine kalkıp bugün yalanlarla insanları kışkırtmaya çalışamaz. Yalan söylemeyi bırakın. Biz kimseyi tehdit etmiyoruz. Tehdit eden sizsiniz. Sendikal haklarınızdan ederim sizi. Sendikadan atarım sizi. Bu artışları maaşlarınıza alamazsınız diye tehdit ettikleri insanlara dönüp de birinin bakması lazım. Lütfen şehrimiz baksın, insanlarımız baksın. Bu yalanları herkesin duyması gerekiyor. Bütün yanlışlara, bütün iftiralara, bütün yalanlara, bütün baskılara, tehditlere, her türlü fırsatçılığa karşı biz burada arkadaşlarımla beraber dimdik ayaktayız. Bu şehre sahip çıkmaya devam edeceğiz. Ve en önemlisi şu anda söyleyeceğim şey, şehrimizi, halkımızı bizimle dayanışma içerisinde olmaya davet ediyoruz. Bu yürekten bir çağrıdır. Bu sadece İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kurumsal olarak yaptığı bir çağrı olarak görülmemelidir. Bu ülkedeki bütün fırsatçı ve yalancılara karşı yapılmış, bu şehrin iradesine karşı e, duran o e, hatalı duruşa karşı olan bir çağrıdır. Biz İzmirli olmaktan gurur duyuyoruz. İzmir'in değerlerine sahip çıkmaktan gurur duyuyoruz. Bu duruşumuz devam edecek. Mantıksız, ahlaksız, tutarsız, saygısız hiçbir tutumun içerisinde olmayacağız. Sorumsuz hiçbir kararın altına asla imza atmayacağız. Dün de söyledim, sorumluluk sendikadadır. Sendikanın muhatabı olan bizden çok çalışanlarıdır. Çalışan arkadaşlarımızın bu durumu doğru değerlendirmesine ihtiyacımız var. Onlar sendikayı uzlaşma konusunda ikna etmelidir. Bu konunun çözümü buradadır. Ben bunun gerçekleşeceğine dair umudumu kuvvetli bir şekilde koruyorum. Ama şunu da hiç kimse unutmasın.
Bir çözümsüzlük noktasına götürmeye çalışan olursa o çözümü hukuk içerisinde yine adaletle çözmek bizim boynumuzun borcudur. Gereğini yapacağım.